6. Söz Bismillahirrahmanirrahim İnna Allah eştera minel mu'minine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenne Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciyi dinle. Bir zaman bir padişah, rayiyetinden iki adama, her birisine emaneten birer çiftlik verir ki, İçinde fabrika, makine, at, silah gibi her şey var. Fakat fırtınalı bir muharebe zamanı olduğundan hiçbir şey kararında kalmaz. Ya mahvolur veya tebeddül eder gider. Padişah o iki nefere kemal merhametinden bir yaver ikremini gönderdi. Gayet merhametkar bir fermanla onlara diyordu. Elinizde olan emanetimi bana satınız. Ta sizin için muhafaza edeyim, beyhude zayi olmasın hem muharebe bittikten sonra size daha güzel bir surette iade edeceğim. Hem güya o emanet malınızdır, pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makine ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim tezgahımda işlettirilecek. Hem fiyatı hem ücretleri birden bine yükselecek. Bütün o kârı size vereceğim. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. O koca işlerin masarifatını tedarik edemezsiniz.'' Bütün masarifatı ve levazımatı ben de ruhte ederim. Bütün varidatı ve menfaati size vereceğim. Hem de terhisat zamanına kadar elinizde bırakacağım. İşte beş mertebe kar içinde kar. Eğer bana satmazsanız, zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor. Herkes gibi elinizden çıkacaktır. Hem beyhude gidecek, hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız.'' hem o nazik kıymetdar aletler, mizanlar, istimal edilecek şahane madenler ve işler bulmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Hem emanette hıyanet cezasını göreceksiniz. İşte beş derece hasaret içinde hasaret. Hem de bana satmaksa bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başıbazuğa bedel, Ali bir padişahın has, serbest bir yaver askeri olursunuz. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra o iki adamdan aklı başında olanı dedi. Baş üstüne ben mal iftihar satarım. Hem bin teşekkür ederim. Diğeri mağrur, nefsi firavunlaşmış, hodbin, ayyaş, güya ebedi o çiftlikte kalacak gibi dünya zelzelelerinden, dağ dağlarından haberi yok. Dedi. Yok padişah kimdir? Ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Biraz zaman sonra birinci adam öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi. Padişahın lütfuna mazhar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki hem herkes ona acıyor hem de müstahak diyor. Çünkü hatasının neticesi olarak hem saadeti ve mülkü gitmiş hem ceza ve azap çekiyor. İşte ey nefsi pürheves! Şu misalin durbini hakikatin yüzüne bak. Amma o padişahsa ezel ebed sultanı olan Rabbin Halık'ındır. Ve o çiftlikler, makineler, aletler, mizanlar ise senin daire-i hayatın içindeki ma ve o ma içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batini hasselerindir. Ve o yaver-i ekrem ise Resul-i Kerim'dir ve o ferman-ı ahkem ise kuran Hakim'dir ki bahsinde bulunduğumuz ticaret azimeyi şu ayetle ilan ediyor. <laughs> İnna Allah ihtara minel mu'minina enfusuhum ve envaluhum bi enne lehumul cennâ. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ipka etmek çaresi yok mu? deyip düşünürken, birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. Der, evet var, hem beş mertebe karlı bir surette, güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap, emaneti sahibi hakikisine satmak. İşte o satışta beş derece kar içinde kar var. Birinci kar, fani mal beka bulur. Çünkü kayyumu baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail bakiye inkılap eder, bakıyı meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür fakat alem-i bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler ve alem berzahta ziyadar munis birer manzara olurlar. İkinci ker, cennet gibi bir fiyat veriliyor. Üçüncü ker, Her aza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkar. Mesela akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, öyle meş'um ve müziç ve muaciz bir alet olur ki, geçmiş zamanın âlâm-ı hazinanesini ve gelecek zamanın ehval-i muhavvifanesini senin bu biçare başına yükletecek, yümünsüz ve muzır bir alet derekesine iner.'' İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Eğer malik hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki, şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye müheyya eden bir mürşid-i rabbani derecesine çıkar. Mesela göz bir hassedir ki, ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp, belki nefis hesabına çalıştırsan, geçici, devamsız bazı güzellikleri, manzaraları seyrile, şehvet ve heves nefsaniyeye bir kavvat derekesinde bir hizmetkar olur. Eğer gözü, gözün sani basirine satsan ve onun hesabına ve izni dairesinde çalıştırsan, o zaman şu göz, şu kitab-ı kebir kainatın bir mütalacısı, ve şu alemdeki mucizat-ı sanat-ı Rabbani yenen bir seyircisi ve şu küre arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar. Mesela dildeki kuvve-i zayikayı fatır hakimine satmazsan, belki nefis hesabına, mide namına çalıştırsan, o vakit midenin tavlasına ve fabrikasına bir kapıcı derekesine iner, sukut eder. Eğer rezzak-ı kerime satsan, o zaman dildeki kuvve-i zayika, rahmet-i hazinelerinin bir nazır mahiri ve kudret-i samadaniye matbaklarının bir müfettiş-i şakiri rütbesine çıkar. İşte ey akıl, dikkat et! Meş'um bir alet nerede? Kainat anahtarı nerede? Ey göz, güzel bak! Adi bir kavvat nerede? Kütüphane-i ilahinin mütefennin bir nazırı nerede? Ve ey dil, iyi tat! Bir tavla kapıcısı ve bir fabrika yasakçısı nerede? Hazine-i Hassa-yı Rahmet Nazırı nerede? Ve daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen anlarsın ki, hakikaten mümin cennete layık ve kafir cehenneme muvafık bir mahiyet kesbeder. Ve onların her biri öyle bir kıymet almalarının sebebi, mümin imanıyla Halık'ının emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal etmesidir. Ve kafir hıyanet edip nefsi emmare hesabına çalıştırmasıdır. Dördüncü ker. İnsan zayıftır, belaları çok. Fakirdir, ihtiyacı pek ziyade. Acizdir, hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa, vicdanı daim azab içinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar. Ya sarhoş veya canavar eder. Beşinci kâr bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve o yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. İşte bu beş mertebe karlı ticareti yapmazsan şu karlardan mahrumiyetten başka beş derece hasaret içinde hasarete düşeceksin. Birinci hasaret o kadar sevdiğin mal ve evlat ve perestiş ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Senin elinden çıkacaklar. Fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. İkinci hasaret. Emanette hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymetli aletleri en kıymetsiz şeylerde sarf edip nefsine zulmettin. Üçüncü hasaret bütün o kıymetli cihazatı insaniyeyi hayvanlıktan çok aşağı bir derekeye düşürüp hikmet-i ilahiyeye iftira ve zulmettin. Dördüncü hasaret. Az ve fakrınla beraber o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sillesi altında daim ve ilah edeceksin. Beşinci hasaret. Hayat-ı ebediye esasatını ve saadet-i uhreviye levazımatını tedarik etmek için verilen akıl, kalp, göz ve dil gibi güzel hediyeyi Rahmaniye'yi cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevirmektir. Şimdi satmaya bakacağız. Acaba o kadar ağır bir şey midir ki çokları satmaktan kaçıyorlar? Yok, kat'a ve asla. Hiç öyle ağırlığı yoktur. Zira helal dairesi geniştir. Keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Feraiz-i ilahiye ise hafiftir, azdır. Allah'a abd ve asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Vazife ise yalnız bir asker gibi Allah namına işlemeli, başlamalı ve Allah hesabı ile vermeli ve almalı ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeli, sükûnet bulmalı. Kusur etse istiğfar etmeli. Ya Rab, kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin demeli ve ona yalvarmalı